Merhaba arkadaşlar. Bugün yirmi iki Mayıs Pazar. Avokado bahçemizdeyiz. Ağacımız bir yaşında. Şu an üstünde şu şekilde meyveler var. Hani bunları dökeceğini tahmin ediyoruz. Hepsinin içleri dolu. Görüyorsunuz. Çünkü normalde üç dört yaşında vereceğini tahmin ediyoruz. Şu an ağaca büyük bir güç sıkıntısı yaşar. Görüyorsunuz hepsinin içi dolmuş vaziyette. Bir yaşında bu şekilde ağacımız.